Fikir Turu'nun on sekiz Ocak iki bin yirmi dört tarihli Acemoğlu, Yapay Zekada Büyük Hüsran Kapıda başlıklı çevirisini sunuyoruz. Yazan Daron Acemoğlu, özetleyerek çeviren Mustafa Alkan, seslendiren Nalan Güreş Demirel. Saygın Cambridge Sözlüğü her yıl yaptığı gibi yılın kelimesini seçti ve bu yılın kazananı epey tanıdık: halüsinasyon. Fakat bu sözcük yapay zekanın hayatımıza girişiyle birlikte yeni bir anlam kazandı. Diğer bir deyişle güncellendi. Halüsinasyon artık sadece var olmayan bir şeyi görme ya da duyma değil, yapay zekanın gerçek olmayan şeyleri sanki öyleymiş gibi inandırıcı bir şekilde ortaya koyduğu durumları da ifade ediyor. ChatGPT gibi uygulamaların yarattığı halüsinasyonlara kapılıp işinden olanların, gaf yapanların, olmadık hatalara yol açanların sayısı gün geçtikçe artıyor. Bu, teknolojinin yaygınlaşmasından endişe duyan entelektüellerin dikkatinden kaçmıyor. Simon Johnson'la birlikte kaleme aldığı İktidar ve Teknoloji, Bin Yıllık Mücadele başlıklı kitabı geçen yıl yayınlanan A B D'nin M I T Üniversitesi ekonomi profesörlerinden Daron Acemoğlu, The Wired için kaleme aldığı makalede iki bin yirmi dört yılında yapay zekanın büyük başarıları için yapılan pembe tahminlerin boşa çıkacağını ve bu teknolojinin yetersiz performans ve tehlikeli sonuçları nedeniyle bir kenara itileceğini ileri sürdü. Yazıdan öne çıkan bölümleri aktarıyoruz. ChatGPT furyası dinecek mi? Önümüzdeki on yıllarda iki bin yirmi üç yılı ChatGPT'nin insanlık tarihinde tartışmalı bir şekilde en hızlı yayılan yeni teknoloji haline geldiği ve yapay zeka destekli zenginlik beklentilerinin yaygınlaştığı üretken yapay zeka furyasının yılı olarak hatırlanabilir. iki bin yirmi dört yılı beklentileri gözden geçirme zamanı olacak. Elbette üretken yapay zeka etkileyici bir teknoloji ve bir dizi görevde üretkenliği arttırmak için muazzam fırsatlar sunuyor. Ancak bu furya gerçekliğin çok ötesine geçtiği için iki bin yirmi dört yılında teknolojinin yol açacağı olumsuzluklar daha akılda kalıcı olacaktır. Üretken yapay zekanın ve büyük dil modellerinin yanlış bilgi sağladığına, düpedüz uydurduğunun ve halüsinasyona eğimli olduğuna dair giderek daha fazla kanıt ortaya çıkacaktır. Bu modellerin şüpheli kaynaklardan veya ifadelerden uzak durmayı öğrendiği denetimli öğrenme yoluyla halüsinasyon sorununa hızlı bir çözüm bulma umutları en iyi ihtimalle iyimser kalacaktır. Bu modellerin mimarisi bir dizideki bir sonraki kelimeyi veya kelimeleri tahmin etmeye dayandığından tahminlerin bilinen gerçeklere dayanmasını sağlamak son derece zor olacaktır. Başarısızlık şirketlere yıkılacak. Ekonomi genelinde üretkenlikte üstel iyileşmeler olacağı beklentisi ya da yapay genel zekaya yönelik çok övülen ilk adımlarda bundan daha iyi sonuç vermeyecektir. Verimlilik artışlarından dem vuranlar, başarısızlığın işletmelerin üretken yapay zekayı hatalı uygulamalarından kaynaklandığını söyleyeceklerdir. Hangi insan görevlerinin bu modeller tarafından arttırılabileceğini ve çalışanların bunu gerçeğe dönüştürmek için ne tür ek eğitimlere ihtiyaç duyduğunu bilmemiz gerektiği çok daha mantıklı sonucuna doğru ilerlemeye başlayabiliriz.
Bazı insanlar kelimeleri tahmin etme temelinde karmaşık insan kavrayışına benzeyen herhangi bir şeye ulaşmanın her zaman boş bir hayal olduğunu kabul etmeye başlayacaktır. Diğerleri ise zekanın eli kulağında olduğunu söyleyecek. Korkarım çok daha fazlası yapay zekanın varoluşsal risklerinden bahsetmeye devam edecek, neyin yanlış gittiğini ve kontrolsüz yayılmasının istihdam, eşitsizlik ve demokrasi için oluşturduğu çok daha sıradan ama sonuç olarak önemli riskleri gözden kaçıracak olan çalışanlara olacak. Bu maliyetlere iki bin yirmi dört yılında daha net bir şekilde tanık olacağız. Üretken yapay zeka birçok şirket tarafından benimsenmiş olacak. Ne var ki çalışanları yerinden eden ama büyük üretkenlik artışları sağlayamayan türden öylesine bir otomasyon olduğu kanıtlanacak. ChatGPT ve diğer büyük dil modellerinin en büyük kullanımı sosyal medya ve çevrim içi aramada olacak. Platformlar kişiselleştirilmiş dijital reklamlar aracılığıyla topladıkları bilgilerden para kazanmaya devam ederken kullanıcıların dikkatini çekmek için rekabet yoğunlaşacak. Çevrim içi manipülasyon ve dezenformasyon miktarı artacak. Üretken Y Z, insanların ekran başında geçirdikleri süreyi ve bununla bağlantılı kaçınılmaz ruh sağlığı sorunlarını arttıracak. Yeni uygulamaların da kaderi farklı olmayacak. Daha fazla yapay zeka girişimi olacak ve açık kaynak modeli bir miktar ilgi görecektir. Ancak bu Google, Microsoft ve OpenAI devasa modelleriyle alana hakim olmasıyla sektörde sadece iki satıcılı bir duopolün ortaya çıkmasını durdurmak için yeterli olmayacaktır. Çok daha fazla şirket kendi uygulamalarını geliştirmek için bu temel modellere güvenmek zorunda kalacak. Üstelik bu modeller yanlış bilgi ve halüsinasyonlar nedeniyle hayal kırıklığı yaratmaya devam edeceğinden bu uygulamaların çoğu da hayal kırıklığı yaratacaktır. Tekelcilik karşıtı ve düzenlemeye yönelik çağrılar yoğunlaşacak. Antitrust eylemleri hiçbir yere varamayacak çünkü ne mahkemeler ne de siyasi karar alıcılar en büyük teknoloji şirketlerini ortadan kaldırmaya teşebbüs edecek cesarete sahip olmayacak. Düzenleme alanında daha fazla kıpırdanma olacaktır. Bununla birlikte A B D hükümetinin teknolojinin o kadar gerisinde kalması ve yetişmek için biraz zamana ihtiyaç duyması gibi basit bir nedenden ötürü anlamlı bir düzenleme iki bin yirmi dörtte gelmeyecek. iki bin yirmi dörtte daha belirgin hale gelecek olan bu eksiklik yeni yasalar ve düzenlemelerle ilgili tartışmaları yoğunlaştıracak ve hatta iki partinin de desteğini alacak. Daron Acemoğlu'nun The Wired'da yayınlanan ve özetlenerek Türkçe'ye aktarılan yazının orijinal metnine fikir turu nokta com'daki linkten ulaşabilirsiniz.